Sarımsaklı yoğurt, birçok yemeğin yanında insanlar tarafından sos olarak tercih edilmektedir. Örneğin bir makarna ya da mantı yapıldığında üzerine sarımsaklı yoğurt eklenerek yemek, daha lezzetli hale getirilmektedir. Aynı zamanda sarımsaklı yoğurt, semizotu sebzesinden yapılan soğuk salata ve mezelerde de tercih edilmektedir. Durum böyle olunca bireyler de sarımsaklı yoğurdun faydalarını merak etmektedir. Sarımsaklı yoğurdun nasıl tüketileceği ile ilgili de ilginç ve değişik tarifler söz konusu olabilmektedir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sarımsak ve yoğurdu ayrı iki besin ögesi olarak araştırdığımızda, karşımıza sayılamayacak kadar çok faydaları çıkmaktadır. Bir de bu iki besin ögesinin birleştiğini düşündüğümüzde, vücuda olan faydaları küçümsenmeyecek kadar fazladır. İşte, sarımsaklı yoğurdun faydaları. Sindirim problemlerini önemli düzeyde azaltmaktadır. Bağırsakların işleyişini düzenlemekte ve yanlış giden işleyişi düzeltmektedir. İnsanlar için en önemli olgu olan sindirim sisteminin, sağlıklı olmasını sağlamaktadır. Midede olan tahriş ve iltihabı azaltmaktadır. Sindirime ve mideye önemli katkıları vardır. İştah açıcı özelliği vardır. Yüksek tansiyon için faydalıdır. Kanser hücrelerinin yayılmasını engellemektedir. Vücutta oluşmuş yaraların iyileşme sürecini hızlandırmaktadır. Damar tıkanıklığına önemli ölçüde karşılık vermektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Akciğerlerde oluşan balgamı gidermektedir. Bağırsak ya da midede meydana gelen gazları gidermektedir. Sarımsaklı yoğurt nasıl tüketilmelidir? Ülkemizde insanlar sarımsaklı yoğurdu çeşitli şekillerde tüketmektedir. Sarımsaklı yoğurt, soğuk şekilde ve yanında farklı besin ögeleriyle tüketilebilir. Ancak sarımsaklı yoğurdu tek başına tüketmek, biraz önce saydığımız tüm faydalarından faydalanmamızı hızlandıracaktır. Sarımsaklı yoğurt ne zaman tüketilir? Sabah kahvaltıdan bir saat önce, bir kase ev yapımı yoğurt içerisine üç diş sarımsak rendeleyip veya ezerek eklenir ve üzerine az miktarda kaya tuzu ilave edilerek tüketilir. Aynı ölçülerde akşam yatmadan önce de tüketilir. Bu tarife dilerseniz bir ay devam edebilirsiniz, dilerseniz devamlı uygulayabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt ishal yapar mı? Sarımsaklı yoğurt birçok hastalığa karşı olumlu etkilerde bulunarak iyi gelmektedir. Sarımsaklı yoğurdun sindirim sistemini düzenlediği de bilinen bir gerçektir. Örneğin sarımsaklı yoğurt, yapılan bir sebze kızartmasının üzerine dökülmekte ve yenmektedir. Bazen de insanlar bakla gibi sebze yemeklerinin üzerine sarımsaklı yoğurdu döküp, yemeği yumuşatarak tüketmektedir.
Ispanak da bu sebzeler arasındadır. Makarna, mantı gibi yemeklerin yanına da sarımsaklı yoğurt yakışmaktadır. Sarımsaklı yoğurt nasıl tüketilirse tüketilsin, vücuda inanılmaz derecede fazla faydası bulunmaktadır. Sindirim sistemini etkileyen en önemli sorunlar arasında, kabızlık ya da ishal gibi durumlar da vardır. Aynı zamanda, bu durumlar soğuk algınlığı gibi üşütmeyle ilgili olurken, yenilen besinlerle ya da mideyle de ilgili olabilmektedir. Sarımsaklı yoğurt, ishal ve bağırsak kurdu tedavilerinde önerilmektedir ve ayarında tüketildiği takdirde, ishal yapmamaktadır. Aksine ishal durumunu düzenleyici ve geçirici etkisi olduğu bilinmektedir. Sarımsaklı yoğurdun içeriği nedir? Burada söz konusu olan sarımsaklı yoğurdun besin değeridir. Bu besin değerleri, sarımsaklı yoğurdun içeriğini ve zenginliğini oluşturmaktadır. Sarımsak tek başına B vitamini, selenyum, lif, manganez ve C vitamini içermektedir. Yoğurt ise tek başına karbonhidrat, protein, mineral, vitamin ve lipidler gibi, vücudun gerekli olduğu bütün besin değerlerini içermektedir. Yoğurt, B bir, B iki, B üç, B altı, B dokuz, B on iki, A, C, E vitaminleri, fosfor, potasyum, omega dört ve omega dört yağları içermektedir. Doğal olarak besin değeri yüksek bu iki besin birbirine karıştığında, ortaya inanılmaz derecede yüksek seviyede antioksidan çıkmaktadır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.